Bir sigortanın araç üzerinde atıp atmadığı birkaç şekilde kontrol edilebilir. Birinci yöntem. Bir multimetre ile anahtar buzzer konumuna çevrilir ve sigorta uçlarına değdirilir. Bu şekilde ses duyuyorsak sigorta sağlamdır. İkinci olarak seri lambanın bir ucu bataryanın eksi ucuna, diğer ucu ise sigortanın ucuna değdirildiğinde lamba yanıyorsa sigorta sağlamdır. Lambanın yanmadığı sigortalarda seri lambanın ucu eksiden artıya alınarak ölçüm tekrarlanır. Sigorta üzerinden bir multimetre yardımıyla ölçülecek voltaj düşümü ile alıcının çektiği akımın hesaplandığı karttır. Bu kartları indirmek için Google'a Fuse Voltage Drop Card yazmanız yeterlidir. Peki kart nasıl kullanılıyor? Örneğin sigorta üzerinden ölçülen voltaj düşümü üç milivolt olsun ve sigortamız mini ve on beş amperlik sigorta için altı yüz elli beş miliamper ya da sıfır nokta altmış beş amperlik bir akım çekilecektir. Eğitim aracımız Toyota Corolla için ön sis farlarının sigortası yedi nokta beş amperlik sigorta üzerinden ölçülen voltaj düşümü beş nokta iki milivolttur.
Aç yavrum.
Tabloya göre çekilen akımın dört yüz yetmiş dokuz miliamper yani sıfır nokta dört amper olması gerekir. Fotoğrafta görünen cihazımız ise sigorta akım test cihazıdır. Şimdi ön sis farlarının sigortasını çıkarıp cihazımızı takalım ve ön sisler açıldığında çekilen akımı ölçelim. Görüldüğü gibi çekilen akım sıfır nokta beş amper. Tabloya göre ise sıfır nokta dört amper olarak hesaplamıştık. Hata oranı onda bir.
Şimdi korna çalıştığı anda on amperlik sigorta üzerinden voltaj düşümüne bakalım.
Bas kornaya.
kırk altı nokta sekiz milivolt. Yaklaşık kırk yedi milivolt. Tabloda dört nokta yedi milivoltu on ile çarpmamız gerekiyor. dört nokta yedi milivolt için altı yüz otuz üçü on ile çarptığımızda altı bin üç yüz otuz miliamper olacaktır. Bu da altı nokta üç amper demektir. Şimdi kornanın on amperlik sigortasını çıkaralım.
Delikanlı kornaya bas.
Akım test cihazı ile altı nokta beş amper akım çektiğini görüyoruz. Yaklaşık olarak kartta hesapladığımız değere çok yakın bir değer. Bir sigortadan geçen akımın hesaplanması ne işimize yarar? Örneğin takılan sigortanın değerinin yeterli amperde olup olmadığının test edilebilmesi için kullanılabilir. Ya da akım kaçağı varsa akım çeken alıcının bulunabilmesi için kullanılabilir. Ya da başka uygulamalar için de kullanılabilmektedir.